Şizofreni, bipolar tarzı ağır rahatsızlıkları olan insanların yakınları, akrabaları ne yapmalı? Yani öyle bir durumda ki ileri derecede bu rahatsızlığı yaşıyor, dediğiniz gibi kabul etmiyor ya da kabul ediyor ama bir gayret edecek durumu da yok. Bu insanların eşleri var, çocukları var, anneleri var, babaları var.
Bu çok önemli bir konu ya.
Ve çok da büyük bir imtihan. Birçok insan çok zor durumda bu anlamda.
Şimdi şöyle,
Ne yapmalılar? Yani
aileler çok ne yapacağını bilmez halde kalıyor ve birçok şeylere müdahale ediyorlar. Yani çözüm aradıkları için herkesin söylediğine sarılıp çözümlere gitmeye çalışıyorlar. Bizim istiharelerden aldığımız bilgileri önce anlatayım. Kesinlikle bir zırhlama yapıp ilk etapta üzerindekileri, hani musallatları varsa diye söylüyoruz, bunları uzaklaştırma yoluna gitmiyorlar. Halbuki muska yaptıklarında ya da cifir ilmiyle zırhladıklarında üzerindekileri uzaklaştırıyorlar. Kişinin üzerine bir zırh giydiriyorlar. Hani gözle göremiyoruz ama var. Böyle olduğunda bunlar mutlaka o kişinin akrabalarına, kardeşine, eşine, çocuklarına veya sağa sola dağılıyorlar. Ama eninde sonunda bu zırhlanan kişi zırhını delerse, deldirirse eğer, ondan sonra tekrar geliyorlar. Bir zaman sonra hastalık tekrardan nüksetti veya tekrarladı diye de söylüyorlar. Aslında tekrarlama değil, aradaki işlemden dolayıdır. Ama istiharelerde maneviyat bize bunu tavsiye etmiyor. Hiçbir zaman kullandırmadı. Hiç, bir kere bile. Her seferinde zaten bu problem olmuş. Bunu masaya yatırıyorlar. Geriye giderek, yani soydan bağlantılarla ya da o kişinin hayatına yaptıklarıyla birlikte, aynı zamanda da soydan geldiyse oradan buraya kadar ne kadar dallara ayrıldıysa, aynı zamanda bu kişi kendisi yaptıysa da o kişiden sirayetlerle kaç kişi eklediyse bile bütün hepsine müdahale ederek, diğer kişiler müdahale edildiğini bilmiyor ama, ederek bir kişinin üzerinden yola çıkaraktan bunları temizlemeye gidiyorlar. Bu da belki yıl alıyor veya daha uzun zaman alıyor ya da 5-6, yani bir süre alıyor. Şimdi bu üzerine zırhlama yapılan metottan bahsediyoruz ama bunu kabul etmiyorlar. Diğer taraftan da Akrabaları ya da eşi ya da çocukları rahatsız olan kişiden dolayı onlara da etki olabiliyor. Bununla birlikte kişi şizofreni diyelim, aile çaresiz kaldı. Bu noktayı soruyoruz değil mi burada?
Evet.
Böyle olduğunda ne yapabilirler? Bakın, sadaka hastalıkları kaldırmasına bir sebeptir. O hasta olan kişi aklı yerinde değil. Yani aslında bir nevi akıl bali değil. Aklı yok hükmünde. Eşi, dostu, akrabası o kişinin iyileşmesi için, onun bilerek bilmeyerek yaptığı günahları için tövbe edebilir. Ama tövbeyi kişinin kendisi yapması lazım ama ve lakin ona hayır dua etme diye söyleyelim. Ama o hayır duanın içerisinde Rabbim bu kulun rahatsız, hastalığının sebebi her ne ise onun için sadaka veriyorum, onun için oruç tutuyorum, onun için kefaret olsun diye şu şu amelleri yapıyorum diye niyet ederler ve bunu da yaparlarsa şöyle düşünün, bir kişinin, rahatsız olan kişinin kefaretini bir başkası kendi rızasıyla ödemiş olursa, bunu da Rabbim kabul ederse, çünkü şöyle, günahsız ağızla edilen dua var ya, bunun açılımını biliyoruz değil mi?
Evet.
Hani ben sizin için dua edersem sizin için günahsız ağzım. Ondan dolayı sadaka belayı da def eder. Bu şekilde devam edilirse mutlaka işe yarıyor. Ancak şiddeti fazla olduğunda, hani karşılığı çok fazla bir rakam varsa ya da o kişinin rahatsız olmasının sebebinden dolayı başkaları zarar gördüyse, yani kişi günah işledi, örneğin gıybet yaptı, o gıybet hala devam ediyor, hala da o kişiye günah gelmeye devam ediyorsa, şeytan gelmeye devam ediyorsa, bu defa daha fazla gayret edip aslında çevresindeki akrabası, eşi, dostu toplanıp bununla ilgili bir meclis kurup bununla ilgili sürekli gayret edip dua belirli bir düzenle devam ederlerse mutlaka ki eninde sonunda bu kişiye olumlu yönde etkileri başlar. Bunun neden diyorum mutlaka başlar? Eğer kabul etmeyecekse Rabbim zaten onlara dua ettirmez. Dua ettiriyorsa eğer kabul edecektir ama diğer kulları da, o birisi hasta imtihanda, diğerleri de imtihanda aslında. Seviye değişik ama Diğer etrafında onun hastalığını görenlerin de dolaylı olarak imtihanda olduğu için, onları da denediği için onlar da kendi gayretlerini yaparlarsa eğer, bir de dönüp işte bu hasta olan kişi, bu kardeşimiz şu şu günahları işlemişti, bak bunun karşılığında bu. Rabbim biz buradan gerekli dersi aldık, biz de yapmayacağız. Kendilerinde de varsa önce kendilerini de çek edip kendilerindekileri de tamir etme, düzeltme yönüne gidip bununla birlikte de o kişiye gayret ederlerse bu çok etkili olur. Ama o akrabaları kendinde de var. Kendindekini düzeltmeden de o kişiye yöneldiğinde bu defa, burada bir duralım. Hani birisine okuyoruz ya, dua ediyoruz ya, bir anda bizi sıkıntı basıyor. Neden? İşte bunun nedeni bunun içinde gizli. O kişinin üzerindekiler o günahta, belirli bir günahtan dolayı oradaysa, eğer ben de o günahı işlediysem oradan beni etkiliyordur. Bak bu çok önemli bir olay. Ya da benim başka kapılarım varsa hata ettiğim, o kapılardan girip, yani zırhımda bir yerlerde delik varsa gelir. O hasta olan kişinin etrafındakiler o hasta olan kişiye haklarını helal eder. Kendi açık kapılarını kapatmaya da gayret ederlerse, şöyle düşün, ölüm gibi bu bir tebliğdir. Ölmüş olan kişi ölümün var olduğunu hatırlatmıyor mu? Sessizce tebliğ yapmıyor mu? Bu da sesli tebliğ. Bağırıyor, çağırıyor, şizofreni, akıl bağlı değil, vuruyor, kırıyor vesaire. Bu da sesli tebliğ. Yani ben günah işledim diyor ve bundan dolayı da bu hale geldim. Eğer diyor cehennemde olsaydım veyahut da kabir hayatı düzeltiyorum olsaydım böyle azap görecektim diyor. Kabir hayatında göreceği azabın tecellisini sizlerin gözünüzün önünde yaşıyor. Akledin diyor, düşünün diyor. Bize bunu söylüyor. Ama kişiler ne yapıyor? Hasta olan kişiye yükleniyor. Şunu yap, bunu yap. Evet, kişinin kendisi yapması lazım ama o artık akıl bali değil. Akıl gitti. İşte nedir ana konumuz? Çevresindekilerin kendi hatalarını düzeltip, çünkü gözlerinin önünde bir ölü var. Ama yaşayan ölü. Farz edin ki kabir azabı gören bir insan var, yaşıyor. Ama kabirde değil, burada. Burası ona kabir hayatı olmuş.
Eğer kendilerini düzeltirlerse, herkes kendinden olanları toparlayıp bir de bunun üzerine bu kişi için hayır hasenat yaparlarsa, ki bunu niyet edip gayret ettiklerinde Rabbim diyor ki, kullarım siz buna dua edin, günahsız ağasınız, kabul edeceğim diyor. Yok, kabul etmeyecekse kabul etmeyeceği duayı ettirmez. Hani geniş ana kavramla anlattım. Detayları tabii ki var.
Yani hem ibret var, hem imtihan var, hem de doğru davranılırsa ödül var.
Sesli çığlık var. Yaşarken burada kabir hayatındaki azabı yaşamak var.
Ama neticesinde doğru davranılırsa ödül de var. Yani sadece ceza ya da sadece eziyet gibi düşünmeyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle bir şey daha ilave etmek istiyorum. Bakın, şu cümleyi kullandım. Böyle hasta olan insanların manevi hedefledikleri yer çok yüksektir dedim. Manevi hali de yüksektir dedim.
Evet.
Şimdi bir sürü hasta var. O zaman her tarafta veliler, evliyalar dolu değil mi?
Ben de ona itiraz etmiştim.
Sen de ona itiraz etmiştin.
Yani ruhsal hastalıkların tavan yaptığı bir dönemde hem bipolar hastaları hem işte anksiyete bozukluğu olan hem şizofreni hastaların sayısı oldukça fazla.
Evet.
Şimdi bu etrafta biz ilim ehli veya alim ararken bunların hepsi veli evliya sınıfında olması lazım.
İmanlı olanlardan bahsediyorum. Müslümanlardan bahsediyorum. Yani başka bir dindendir ya da uydurulmuş bir dindendir. Onları kastetmiyorum ama onların içinde olanların da ruhları, ruh sözleşmesi yaptı. Bunlar hep imanını da kaybetti. Fakat ruhlar sözleşmesinde onların da hedefi yüksek. Ancak kişi Müslüman, her ailenin içinde mutlaka bir tane derecesi yüksek kul vardır. Kendi çekirdek aileni düşün. Bir tanesi daha yüksektir diğerlerine göre. Sülalenin içini araştır. Baban, annen, dayı, amca, hala, bunları araştır. Bunların içinde de mutlaka bir tane zirve vardır. Sonra yaşadığınız bölgede bir tane zirve vardır. Sonra ilde, ilçede, bölgede derken devam eder. Yani aslında ağacın dalı gibi toprağın içine komple giriyor ya, kalın dalı da var, ince dalı da var, kılcal olanları da var. İşte bunun gibi size göre derecesi yüksektir. Yani evet, bunların eğer bu kadar dereceleri, ruhları hedefi üst noktaya koymamış olsaydı şeytan bu kadar uğraşmazdı. Onlar hedeflerini eğer gerçekleştiriyor olursa şeytanın kaçacak yeri kalmaz. Dünya, kainat ona dar gelir. Velev ki Mars'a gitti. Tay mekanda gidersin, peşinde yakalarsın kuyruğundan. Tutarsın boynuzlarını.
Bakın bu var. İşte nedir? Bu kadar ki kullar çok ama İslam'ı yaşayan bu kadar ki neredeyse hiç yok. Öyle değil mi?
Ne hocam?
Sahabeler bizi görseydi bunlar Müslüman değil derdi değil mi? Biz onları görseydik ne derdik?
Değil eder.
Ya. Ama ve lakin ahir zamanda yaşadığımızın avantajı var. Efendimiz Aleyhisselam'ın kardeşleriyiz. Bu avantajı kullanmaya çalışıyoruz. Saldırı da bu kadar fazla. Demek istediğim şu. Her mecliste iki kişi bile yola gitse biri imam olmuyor mu? Yani şu demek oluyor. Bir tanesinin derecesi ona göre bir tık yukarı. Hani bir ailede bir kişi vardır. O ailenin velisi olmaya adaydır. O seviyeye göre bahsediyorum. Hani askerdeki er sınıfındaki onbaşı olabilir. Şimdi sen onbaşıyı da general yaparsan anlaşamayız burada. Sen evliyalık, velilik o anlamda söylüyorsun. Biz de diyoruz ki her ailenin içinde bir Wi-Fi ağı gibi olan vardır. Olanı çeken vardır. Neden çekiyor? Çünkü onun hedefi diğerlerine göre yüksek.
Anladım.
Bununla o aynı şey değil.
Anladım şimdi.
Oturdum yerine.
Daha iyi oturdu.
Burada tabii şunu da unutmamak lazım. Yani ahir zaman olması hasebiyle şeytan ve orduları çok güçlendi. Bunun karşılığı Rabbimiz inanan kullarına da donanım vermeyecek hali yok. Biz onlarla savaşabileceksek aynı silahlarla savaşacağız demektir.
Tabii ki. Bir de şöyle düşünün. Bir aile ortalama 3-5 kardeş oluyordu. Anne baba 7-8 kişi diyelim.
Evet.
Çekirdek aileden bahsediyoruz. İçinden bir tane derecesi daha yüksek olan var. Şimdi dünyanın nüfusu 1 milyarken kaç kişi oluyor? Ama 8 milyarken kaç kişi oluyor? Bir de eski zamanda haberleşme olmadığı için bilinmiyor. Nüfus da az. Ama şu anda haberleşme ağı da olduğu için daha fazla haberdar oluyoruz. Şimdi bunlar da var. Bunlar eskiden de vardı, bugün de var. Öyle değil mi?
Evet.
Konuşmanın içerisinde işte sadaka, bu hastalıkla alakalı tavsiye edilen şeylerden bir tanesi sadaka vermek.
Evet.
Kişinin kendi adına, soyadına veya iradesi olmayan kişinin yakınlarının onun adına yaptığı tövbe.
Evet.
Bir de şu dikkatimi çekti. Hafta içerisinde sahabenin hayatından bir paragraf okumuştum. Sahabe diyor ki biz günün sabah evden çıktığımız zaman Bir iyilik ya da iyiliği emredip kötülükten sakındırma hizmetini yapamayacaksak, hani böyle bir şey yoksa ondan sonra nafile ibadet yapardık. Oturur namazımızı kılardık, Kur'an okurduk veya tesbihimizi çekerdik. Konuşmanın içerisinde iyiliği emredip kötülükten sakındırmadıkları içini de kattınız.
Tabii ki. Bu çok önemli.
Bununla bir bunu toplayacak olursak sahabenin bu söylediği şeyle sizin söylediğinizi birleştirirsek bununla bitirelim.
Şöyle bitirelim. Biz istihare yaptığımızda gelen bilgilerden anladığım kadarını aktarıyorum. Rahatsız olan bir şizofreni, bipolar veyahut da böyle birisi varsa ya da her ne tıbbi rahatsızlık olsun, her ne hastalığınız varsa var. Mutlaka ki bir iyilik yolu seçmek mecburiyetindesiniz. Bunu da iyileşirsiniz ama iyileştikten sonra da yine devam etmeniz gerekir. Bakın yine devam etmeniz gerekir. Anlatmayı bırakayım. 2 gün kimseye bir şey anlatmayayım. Ruhum öyle darlanıyor ki, öyle içim sıkılıyor ki. Ya bir şey sorsa da söylesem diye insan arıyorum bazen. İşte o zaman anlattığımda metafizik olarak da algılıyorum çok şükür. Elhamdülillah. Ne oluyor? Ruhum rahatlıyor, iyileşiyor. Anlatmadığım zaman hastalanıyorum ya. Bakın, bunu biraz daha geliştirin. Bir de hasta olan bir insanın sürekli iyilik yaptığında sürekli sadaka cariye kapısı açık. Açık olduğunda da sürekli ona yüklenen o hormonlar mı diyelim ya da metafizik haller mi diyelim, nur mu diyelim, yani nasıl adlandırıyorsanız işte o ruhu güçlendiriyor. Güçlendirdiği zaman da vücuda da nefse de hepsine müdahale edebiliyor. Demin şey sormuştun, ailelere ne tavsiye edelim bu hastalıkla ilgili deyince orada biraz sert olarak cevap verdim, hatırlıyor musun?
Evet.
O anda bir anda öyle geldi. Neden geldi? Aslında bu size değildi. Bu dinleyen insanlara ya da seyredenlereydi. Hazreti Kur'an varken, Efendimiz Aleyhisselam varken, sahabeler varken, bu kadar Allah dostları varken, siz bunları dinliyorken, Hazreti Kur'an'ı okuyorken, eğer hasta oluyorsanız diye bitiriyorum. Ne demek lazım? Olur mu? Hazreti Kur'an'la hastalık yan yana durur mu? Efendimiz Aleyhisselam'la hastalık yan yana durur mu? Allah dostlarıyla hastalık yan yana durur mu? İşte burada bizim anlayamadığımız, kirlendiğimiz yerler var. İşte o kirlerimizi arındırırsak iyileşiyoruz. Kirlerimiz çoğalınca, üstünü kapatınca Ne oluyor? Ama nefsi kapatıyor, ama ruhu kapatıyor, ama bedeni kapatıyor. Hastalanıyoruz. Onun için söylediler. Hani ana konu oydu.
Şimdi tam şunu soracaktım. Yani sabahtan akşama kadar namaz kılıp zikir çeken, Kur'an okuyan bir dünya insan var. Ona, yani bu insanlara baktığımız zaman da bir sürü işte çanta çanta ilaç kullanıyor.
O insanlar kendisi için yapıyor. Hizmet için yapmıyor. Allah için değil. Ya bak kendisi için yapıyor. Yüksek makam alayım şunu. Yani kendisi için. Anlamadığımız konu şu. Hizmet başkasına yapılan. Sen ümmete ya da bırak insanlara, hayvanlara, doğaya, dünyaya, suya, bunlara yaptığın hizmet, halka yapılan hizmet, hakka yapılan hizmettir.
Çok bilindik örnek var zaten Lut kavminde o fiili işleyen bir kısım insan vardı ama aynı zamanda gece namazı kılan çok takva sahibi bir insan grubu da vardı.
Evet. Tabii tabii çok güzel. Evet.
Buna rağmen Allah-u Teala hepsini birden helak etti.
30 kişi o fena işi yapıyor.
Evet, 30-32 galiba deniyordu. Evet.
30 küsür kişi o işi yapıyordu. 30 kişi ya koskoca bir toplumdan ama helak edildiler.
Evet.
O gece namazı kılanlar da karışmadığı için, bak karışmadığı için.
Diğerleri neme lazım dediği için ya da karışmadığı için kendi
İyiliği emredip kötülükten sakındırmadıkları için.
Yani evet kendinizi nerede olduğunu bilmek istiyorsanız kötülük ve fena işler yapılınca eğer karışmıyorsanız, bana ne diyorsanız siz o fena işler yapanlarla birsiniz kardeşim. Hiç bunun ötesi berisi yok. Kendinizi kandırmayın. Ama buna karşı çıkıp bir de engel olabilmek için ama güzelce, üzmeden, kırıp dökmeden, incitmeden gayret ediyorsanız tarafınızı seçmiş oluyorsunuz. O zaman iyiliği emredenlerden oluyorsunuz. Ortada olan hiçbir şeye karışmayanlar fena olanlardan tarafa görünüyor. Nerede mi? Musa Aleyhisselam'da eğer okuduysanız maymunlaşanlar vardı. Hani balık tutma konusunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Orada balık tutanları uyarmayanlar <clears throat> ama balık da tutmuyor. Onlar da örnek. Kıssayı bir okuyun.
Hocam burada tabii şimdi bunları dinleyen, bu konulardan bilgi sahibi olan, fikir sahibi olan herkes aynı zamanda sorumlu da olmuş oluyor.
Tabii ki.
Burada yarın ahiret öyle bir ortam ki herkes birbirinin yakasına paçasına yapışarak bana bunu niye söylemedin, niye anlatmadın?
Önce eşler yapışıyormuş.
Yani en yakınımızdaki insanlar sen bunu bana söyleseydin ben bunu yapardım diyerek hak talep edecekler.
Yani
Orada kendilerini kurtarmaya çalışacaklar.
evet. Tabii.
Burada biz teknoloji çağındayız. Eskiden birine bir şey tebliğ etmek için illa ayağına gitmek, Bir şeyleri birebir anlatmak gerekiyordu.
Doğru.
Artık sosyal medya üzerinden, WhatsApp üzerinden, bu haberleşme programları üzerinden bir link atarak bile yüzlerce insana bir şeyleri tebliğ edebilirsiniz.
Tabii ki.
Yani bugün sosyal medyada yazılı olarak da yazdık. Yani ben birebir gidip konuşamıyorum, konuşma yetime çok güvenmiyorum ya da utanıyorum diyen varsa, hiçbir şey yapamıyorsa bu sohbetlerden, buradaki anlatılanlardan bazı şeyleri linkler vasıtasıyla işte hesap bilgilerini paylaşarak, sosyal medya hesap bilgilerini atarak, yani hiçbir şey yapamıyorsa kopyalayıp yapıştırarak, görüntü olarak göndererek,
Hiçbir şey yapamıyorsa beğeni yapabilir değil mi?
beğeni yaparak, takip ederek, burada bizim gibi, bizler gibi hizmet etmeye çalışan hesapları destekleyerek de olsa taraflarını belli edebilirler.
Yani evet.
Yani burada tarafsız kalmaktansa en azından bunlar yapılabilir.
Kesinlikle taraf olmak gerekiyor. Yani tarafımızı seçmek mecburiyetindeyiz.
Evet, yani onun için biz de herkese elinden geleni yapmasını tavsiye ediyoruz. Geldiği kadarını yapmasını, çünkü yarın öbür gün bu çetin hesap gününde bunun hesabını vermek daha zor olacak. O nedenle herkes bugün fırsatı varken elinden geleni yapsın. Ondan sonra dövünmenin de bir çaresi olmayacak diyelim ve bu akşamki sohbeti kapatalım.
Evet. Sonuna. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Rabbim devamını nasip eylesin.
İnşallah yeni bir sohbette görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.